Herkese tekrardan merhaba. İsmim Mert. Malumunuz havalar birazcık soğumaya başladı artık. Bu sebeple ben de bu havalarda sıkmaktan hoşlandığım bazı parfümleri sizlere anlatmak istedim. Daha önce yazlık favorilerim diye bir video yapmıştım ve o video bayağı bir ilgi görmüştü. O sebeple şimdi de gelin hep beraber kışlık favorilerim videosu çekelim. Bu videodaki parfümlerin büyük bir kısmı Arap klonlardan oluşacak. Çünkü bu aralar benim favorilerim Arap klonları. Eğer siz de Arap klonlar hakkında daha fazla şey öğrenmek veya satın almak istiyorsanız bu konu hakkında her zaman bana mert nokta parfüm diye şuraya bırakacağım Instagram adresinden ulaşabilirsiniz. Size gerek bilgi verme gerek satın alma konusunda her zaman yardımcı olurum. Tabii ki bu sadece Arap klonlar için geçerli değil. Parfümler hakkında herhangi bir konuda bana bu hesaptan ulaşabilirsiniz. Dilerseniz şimdi ilk parfümle hemen videoya başlayalım. İlk parfümümüz klasik, kışın vazgeçilmezi Parfum de Marly Layton'ın en başarılı, en bilinen klonlarından Al Haramain markasından Détour Noir. Bu parfümü ben de oldukça severek kullanıyorum açıkçası. Fakat bana Layton'ın verdiği hissi açıkçası tam olarak veremiyor. Tabii ki çok normal, fiyatları onda biri seviyesinde, fakat yine de o Layton'ın o katmanlı kalitelisini bundan alamıyorsunuz. Bu biraz daha düz, biraz daha mentol hissi barındıran bir parfüm. Fakat yine de bu fiyatlara güzel bir alternatif. Peki bu nasıl bir parfüm? Layton'ı zaten çoğunuz biliyordur fakat yine de ufaktan değinelim. Bu parfüm arkadaşlar elma ve vanilya kombinasyonu diye geçer çoğu kısımda. Yani esasen bir vanilya parfümü fakat daha böyle baharatlı kısımları da var. Ve yeşil elmayla gayet güzel ferah bir açılış yapıyor. Yani çoğu kış parfümden beklediğiniz o karanlık kapalı tema yerine daha ferah, daha böyle iç açıcı bir temayla açılıyor. Fakat daha sonrasında tabii ki biraz daha olgunlaşıyor ve oturuyor. Bu dediğim gibi Layton kadar katmanlı değil fakat yine de bu seviyelerde iş görecektir diyerekten bu parfümü geçiyorum. Bu videoda bu arada parfümlerin detaylarına çok fazla girmeyeceğim. Çünkü olabildiği kadar fazla parfüm göstermek istiyorum sizlere. Eğer ki detaylı olarak incelememi istediğiniz bir parfüm varsa mutlaka bunu yorumlarda belirtin. O parfümü ayrıca detaylı olarak incelerim. İkinci parfüm. Benim Arap klonlar piyasasına girmemi sağlayan parfümlerden. iki bin yirmi birden beri sanırım severek kullanıyorum bu parfümü. Afnan dokuz P M. Bu parfüm de çoğunuzun bildiği üzere Jean Paul Gaultier'in çok klasik Ultra Male parfümünün bir klonu. Bu parfüm nasıl bir parfüm peki? Bana kalırsa performans olarak oldukça tatmin edici. Bu arada benimki dediğim gibi birazcık eski bir parfüm. Bu yüzden performansı daha güçlü olabilir. Yeni aldıklarınız bu kadar güçlü olmayabilir. Ayrıca bu parfümün şöyle bir konusu var. Bu oldukça burun körlüğü yapan bir parfüm. Yani sıktığınız zaman birkaç dakika sonra belki kokusunu almamaya başlayabilirsiniz. İçindeki kimyasallardan ötürü. Fakat dışarıya buram buram yayılıyor olabilir. Bu sebeple test ederken mutlaka herhangi bir parfümde dışarıdaki insanların yorumlarına bakın. Veya çevrenizden birisine sıkıp onun üzerinden kokuyu almaya çalışın. Çünkü dediğim gibi üstünüze sıktığınız zaman özellikle bu boyun çevresinde burun körlüğü yapabilir. Peki parfüm kendisi nasıl bir parfüm? Oldukça enerjik, genç, bubblegum havası dediğimiz böyle o bildiğiniz Big Bubble sakızları var ya, o havayı aldığımız, daha sonrasında amberli vanilyalı daha sıcak bir temaya bürünen gayet güzel fiyat performans canavarı bir parfüm benim için. Bu parfümü gerçekten çok seviyorum. Mutlaka denemediyseniz denemenizi tavsiye ederim. Evet, üçüncü parfüm. Son birkaç kışın göz bebeği Parfum de Marly Althair'ın en en başarılı klonu French Avenue markasından Liquid Brun. Bu parfüm zaten inanılmaz popüler. Şu anda bana parfüm soran on kişiden dokuzu istisnasız Liquid Brun soruyor.
Liquid Brun ya da nasıl okumak istiyorsanız artık. Bu parfüm gerçekten bu aralar inanılmaz popüler. Peki bu nasıl bir parfüm? Daha gurman tarafa kayan, böyle adeta yemek isteyeceğiniz türden bir parfüm. Bununla ilgili bir shorts videosu da yapmıştım. Onu da şuraya bir yere eklerim. İsterseniz onu da izleyebilirsiniz. Gayet güzel vanilya ve pralin tarzı böyle adeta yemek isteyeceğiniz notaları barındırıyor. Çikolatamsı bir havası var. Aynı zamanda böyle hafif bir tarçın ve portakal şeyinden gelen daha farklı bir tarafı da var. Fakat genel olarak dediğim gibi gurman tarafta bir parfüm. Özellikle gençler tarafından çok çok ilgi gören bir parfüm. Gerek performansıyla gerek fiyatıyla gerçekten çoğu kişiyi çok mutlu eden bir parfüm. Daha henüz bu parfümü alıp olumsuz bir geri dönüş yapan görmedim. Sadece birkaç kişiden bu çevreden bu parfümün artık performansının eski beşlerdeki kadar güçlü olmadığını duydum. Bu çok klasik bir söylem. Eski beşteki performansı yok. Yani çoğu parfüm genelde popülerleştikten sonra yeni beşlerde biraz daha güçsüzleşmeye başlar. Bu da belki bundan muzdariptir. Fakat aynı zamanda yeni alıp da hala çok memnun olan çevremde tanıdıklarım veya müşterilerim de var. Ya bilmiyorum tam olarak. Ya bazı kişiler beklentilerini sosyal medyadan ötürü çok yükseğe koyuyorlar ve beklentileri karşılanmıyor. Ya da bilmiyorum yani parfüm yeni beşlerinde sıkıntı var. Fakat yine de bu kışın bence en popüler parfüm yine bu olmaya devam edecek. Mutlaka denemediyseniz yine tavsiye edeceğim bir parfüm. Hep klonlardan gittik. Arada bir tane niş sokalım. Mancera Cherry Cherry. Bu parfüm de gayet yeni bir parfüm. Sanırım iki bin yirmi dört yılında çıkmış olması lazım. Ve gerçekten benim çok hoşuma gitti denediğim zaman ve direkt olarak şişesini satın aldım. Bu parfüm biraz daha feminen tarafa kayabilir çoğunuz için. Çok temiz, pudralı bir parfüm. İsminde Cherry Cherry olmasına bakmayın. Cherry'den, yani vişne notasından ziyade farklı notalar daha fazla baskın bu parfümde. Özellikle pudra tarafı bence bu parfümün yüksek kalıyor. Aynı zamanda patchouli gibi böyle daha topraksı bir tarafı da var. Fakat cherry, cherry dediğimiz kısım daha çok açılıştaki o bir hafiften verdiği meyvemsilikte var. Geri kalanında öyle çok baskın bir vişne notası ben açıkçası hissedemedim. Genel olarak çok temiz, böyle günlük sıktığınızda içinizi açacak. Yani nasıl desem, temizden kastım öyle ferah ferah değil tabii ki. Bildiğiniz o pudramsı, miskimsi bir temizlik var bu parfümün içinde. Gerçekten denemeden bence almayın. Çünkü ya çok feminen bulabilirsiniz ya da direkt parfüm türü size hitap etmeyebilir. Bu yüzden mutlaka deneyin. Fakat dediğim gibi benim bu kış yine favorilerimden bir tanesi bu. Aynı zamanda tam olarak kışlık da değil bu arada. Bu bahar mevsimlerinde de gayet güzel gidecektir. Performansı da ortalama ortalama üstü diyebilirim. Kalıcılığı oldukça yüksek, yayılımı ortalama seviyede. Evet, yine bir Arap klon. Lattafa Vintage Radio. Vintage Radio Initio Paragon'un en başarılı, en bilinen klonu. Parfüm genel olarak oldukça bana kalırsa sentetik ve yoğun bir erik notası içeriyor. Aynı zamanda bunun yanında oldukça kremsi bir parfüm. Yani bildiğiniz o nemlendirici kremler gibi bir kremsilikten bahsediyorum. Yani genel olarak bence parfümün ilerleyişi kremsi ve erikli bir yapı. Yani bu parfümü seveni çok, sevmeyeni de yine bir o kadar olabilir. Çünkü bu kremsilik bazılarınızı böyle rahatsız edebilir. Biraz feminen bulmanıza sebep olabilir ya da direkt olarak bu kremsilik direkt rahatsız edebilir sizi. Aynı şekilde erik notası da bazı insanları rahatsız edebilir. Bu sebeple bu da denemeden pek almanızı tavsiye edeceğim bir parfüm değil. Fakat yine de sevenleri çok seviyor. O yüzden belki bence bir şans verin. En kötü gidin Initio Paragon'u deneyin. Beymen'de vesaire. Hoşunuza giderse favori parfümünüzden birisi olabileceğini düşünüyorum. Fakat dediğim gibi sevmeyen sevmeyebilir bu parfümü. Yani inanılmaz bir şekilde genel beğeniye uygun diyebileceğim bir parfüm değil. Fakat yine de çoğu kişinin hoşuna gidecek temiz yapıda güzel meyveli tarafları da olan kremsi bir parfüm diye özetleyebilirim. Bu kış yine bunu ara sıra kullanacağım. Evet, sıradaki parfüm zaten yakın zamanda kutu açılımını da yüklediğim yine French Avenue markasından After Effect parfümü. Zaten şişeden ve isimden anlayacağınız üzere bu bir Initio Side Effect klonu. Ve bana kalırsa Side Effect'i çok rahatlıkla yine Liquid Brun'ın Althair'e yaptığı gibi eleyebilecek bir parfüm. Çünkü şu an piyasada Side Effect on bin lira civarında. Mağazalarda on beş bin yirmi bin lira civarında. Fakat bu parfüm iki bin iki bin beş yüz lira civarında çok rahatlıkla bulunabiliyor. Ve şöyle bir durum var ki daha yakın zamanda benden bu parfümü almış olan bir arkadaşım dedi ki daha önce ben Initio Side Effect'i kullandım. Dekantından bir kere bile iltifat almadım. Doğru düzgün yayılmıyordu. Fakat bunu sıktığım ilk günde en az üç dört kişi bana bu parfümü sordu. Yani şöyle söyleyeyim. Bu parfüm bence performans olarak yeni batch Initio'lardan daha iyi yayılıyor. Aynı zamanda koku benzerliği, açılıştaki birkaç saniyelik o alkol uçtuktan sonraki hali gayet Side Effect'e yakın. Bu sebeple eğer ki bütçe sıkıntınız varsa veya Side Effect'in performansından şikayetçiyseniz mutlaka bence French Avenue After Effect'e bir şans verin. Çünkü gerçekten Side Effect sevenlerin hoşuna gidecek. Hatta onun yerini doldurabilecek bir parfüm bana kalırsa. Parfüm genel olarak boozy dediğimiz böyle alkolik, o romlu havayı barındıran bir parfüm. Fakat bunun yanında safran gibi baharatlarla da desteklenmiş. Ayrıca yine tarçının destek vermiş olduğu bir parfüm. Ya genel olarak böyle tarif edemeyeceğim bir yapısı var. O karışım çünkü tam tarif edilebilecek bir şey değil tabii ki. Mutlaka deneyin. Denemeden almayın. Çünkü yine dediğim gibi genel beğeniye bence uygun bir parfüm olmayabilir. Bazılarınız bunu çok sert, fazla ağır diyebileceğim türde bulabilir. Fakat bir o kadar da fazla bayılanı olacak. O yüzden mutlaka bence test edin. Bunu bulamıyorsanız fakat almak istiyorsanız Initio Side Effect'i test edin. Zaten genel bağlamda çok yakın parfümler. Mutlaka şans verin. Ve bu senenin benim gözümdeki yıldızı. Son parfümümüz Attar Collection'dan Khaltat Night parfümü. Bu bir Arap parfümü. Fakat klon değil. Ayrıca diğer parfümlerde buna gerek duymadım. Fakat bunun kutusunu size göstermek istiyorum. Arkadaşlar bilmiyorum videoda ne kadar belli oluyordur. Fakat şu şekilde kadife ve altın detayları barındıran çok şık bir kutusu var. İçerisi yine tamamen kadife. Ya bilmiyorum, bu Araplar artık kutu tasarımı ve şişe tasarımı kısmında inanılmaz ilerlediler. Bu zaten diğer Araplar gibi değil aslında. Bu bir klon parfüm de değil. Daha özgün bir çalışma. Birazdan tarif etme kısmına geleceğim. Bu diğer Araplar gibi yurt dışında böyle yirmi otuz dolara bulabileceğiniz bir Arap değil. Bu altmış yetmiş dolarlara ve üzerine bulunabilen bir parfüm. Hatta altmış bence biraz iyimser oldu. En az yetmiş yetmiş beş dolarlık bir parfüm. Yani neredeyse yurt dışında Mancera'larla aynı fiyatlara satılabilen bir parfüm. Zaten inanılmaz şık duran bir parfüm. Şöyle dıştan baktığınızda bile böyle simli mavi bir şişesi var. Altın rengi böyle bir kapağı var. Çok lüks hissettiriyor ve gerçekten bana kalırsa öyle de bir parfüm. Ben bu parfümü bu sene keşfettim açıkçası. Fakat iki bin on altıda sanırım ilk üretilmiş. Ve gerçekten bayıldım. Çevremdeki herkes de bayıldı. Peki nasıl bir parfüm bu? Kısacası şöyle özetleyebilirim. Tarçın ve vişne.
ana kahramanlarımız. Fakat alttan gelen bir kırmızı elma da var. Kırmızı elma pek ben parfümlerde bugüne kadar koklamadım. Genelde yeşil elmayı çok kullanıyorlar. Fakat kırmızı elma biraz daha nadir bence. Kırmızı elma, vişne, tarçın, vanilya, birazcık patchouli. Gerçekten birleşimi muazzam. Bana kalırsa çok çekici bir parfüm. Gerek kadınlar sıksın gerek erkekler sıksın, iki tarafta bence bu parfümü çekici bulacaktır. Ki benim çevremde de böyle oldu. Yani erkek arkadaşlarıma da denettim, kız arkadaşlarıma da denettim. Herkes bu parfümü çok çekici buldu. Hatta şöyle söyleyeyim, bu parfüm geldiği gün annem bunu dükkanda açmış ve arkadaşına test ettirmiş. Ve arkadaşı da bir kadın. Ve o da direkt demiş ki bu parfüm satılıksa ben almak istiyorum. Yani bu şekilde etkisi olan gerçekten iddialı ve çekici bir parfüm. Fakat kör alış bence yine de yapmayın. Bir dekant alın ve deneyin çünkü diğer Arap klonlar gibi değil dediğim gibi. Birazcık daha pahalı kısımda kalan bir parfüm. Fakat beğenirseniz gerçekten çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Performans ve kalıcılık olarak ben gerçekten çok memnunum. Birkaç gün önce sıktığım kıyafetlerden hala buram buram giydiğim zaman kokuyu almaya devam ediyorum. Çevreye yayılımı da yine birisiyle buluştuğum zaman rahatlıkla alınabilecek seviyede. İnanılmaz nükleer, dünyanın en iyi yayılan parfüm falan diyemem. Fakat bu şekilde çevrenizdekilerin rahatlıkla sizi fark edeceği bir parfüm. Bunun hakkında daha fazla diyebileceğim şu var. Ee, bazıları bu parfümü Oajan'a benzetmiş. P D M, yani Parfum de Marly Oajan. Fakat bence inanılmaz bir klon denebilecek kadar bir seviyede değil. Yani farklılıkları bayağı bir mevcut. O yüzden sadece Oajan klonu diye düşünerek bunu lütfen almayın. Veya bir kısım yine Angel Share'a benzetmiş bunu. Yine bence ona çok çok benzer bir parfüm değil. O yüzden benim tavsiyem denemeden almayın. Daha özgün bir çalışma benzerlikler olsa da. Bu da benim bu kış severek kullanacağım favori parfümüm diyebilirim. Evet, bu video sonuç olarak bu şekildeydi. Sizlere iki, dört, altı, yedi tane parfüm gösterdim. Eğer ki hoşunuza gittiyse mutlaka bu videoyu beğenip aşağıdan bana bunu belirtin. Çünkü daha fazla bu şekilde içerik yapmak isterim. Hani daha niş parfümler gösterebilirim sizlere. Elimde şişesi olmasa bile daha böyle dekanttan veya sample'dan tanıtabileceğim bir sürü parfüm var. Onun haricinde yine bu videoda gösterdiğim fakat detayına inmediğim parfümleri detaylı olarak incelememi istiyorsanız mutlaka aşağıdan belirtin. Hani deyin ki bana şu Khaltat Night'ı mutlaka detaylı incele, çok ilgimi çekti. Bu şekilde ben de gelecek listemi oluşturayım. Yine dediğim gibi herhangi bir sorunuz varsa gerek yorumlar kısmından ya da direkt olarak bana ulaşmak için mert nokta parfum Instagram hesabından bana bir mesaj atarak ulaşabilirsiniz. Ayrıca yine dediğim gibi satın almak istediğiniz herhangi bir parfüm varsa mutlaka bana danışın. Fazla para vermeyin. Sahte ürün almayın. Benim aracılığımla almayacak olsanız bile mutlaka alacağınız zaman bana danışın ki ben size yardımcı olayım, gidip boşu boşuna paranızı harcamayın. Sonuç olarak bu video bu kadardı. Eğer ki dediğim gibi daha fazla video istiyorsanız mutlaka kanala abone olup bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.